Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün futbol kartı, tung tung kartı, Labubu kartı açıyoruz. Birinci bölümünü çekmiştik. Ve sadece Labubu ile Tung Tung'u çekmiştik. Bakın Labubu ile Tung Tung'u çekmiştik. Futbol ve bu kutu yeni. Artık eski Tung Tung değil ama bu Labubu aynı. Sadece bu ikisi değişti. Bu değişmedi yani. Bu aynı. İlk önce futbol. Yok futbol değil. Tung tung. Tung tung en sevdiğim bir sürü var. Böyle bakın. Evet. Çıkarıyorum. Böyle bir şey. Güzel bence yani. Gayet de uygun bir şey yani. Çok uygun, ucuz bir şey. 5 lira falan bu. 5 lira evet. <clears throat> Arkadaşlar 5 lira bunlar da yani çok şey yapmıyorum. Burada ne var? Sıradan çıktı evet. İsmini okumayacağım, çok zor. Sıradan çıktı ve böyle bir şey. Evet. Ne diyor ki? İl Katto Kakto Hipopotam gelmiş. Evet. Koyalım bunu. Nadir geldi. Bonik ambalı mı geldi? Bonik ambalı bu. Nadir bu da. Sıradan geldi. Bulutini Bananini geldi. Bunu hiç sevmiyorum ama yine de şey yapıyorum. Ama o sıradan yeten de bu da nadir çıktı neymiş? Bananita Dolphinita çıktı. Bu da seviliyor. Bunun ismi çok zor. Özellikle okuyamayacağım böyle bir şey. Siz okursunuz. Bu da nadir. Bu da nadirmiş. Kutanile Astronotile nadir. Evet. Ve epiklerimize geldik. Epik. Evet. İsmi neymiş? Cocofanto Elefanto. Epik. 3 yıldızlı epik. Evet. Bu da güçlü. Evet. Bu da güçlü. Bu nadirlerden ve sıradan daha güçlü. 3 yıldızlı nadirler 2 yıldızlı, sıradanlar 1 yıldızlı. Evet. Epikler 3 yıldızlı. Oğlum epikler çok güzel. Sinofi Zerifulli. Böyle bir şey.
Tralala tralala geldi. Evet. O da epic yani. Ve Peroch Hello Lemon Jello. Jello, evet. Kuş, portakallı kuş. <laughs> Epic geldi yine. Kivit bana Bantido. Epic bu da. Epic. Ve geldik en güçlüsüne.
Ne yapıyorsun?
Top. Top Tobi Tobadi. Arkadaşlar ablam geçti, video çekemedik. Top Tobi Top Top Tobi Top. Bu ne lan? Bu efsanevi. Evet, efsanevi gerçekten, bakın efsanevi yazıyor. Siz tabi tersten okursunuz böyle. Dur göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Efsanevi. Evet. Hemencik kamerayı değiştiriyorum. Evet, geldik. Efsanevimizi de koyuyoruz. Düzenle bunları. Düzenle. Tamam. Bu düzenledik, bunu koy buraya. Şimdi geldik Labubu'ya. Labubu. Evet. Yeni karakterler geldi bize. Evet. Evet. Bu geldi. Bu da Labubu. Çok güzel bir şey yani. Orijinal kartlar bir de yani. O kadar. Bu ne? Bu böyle bir Labubu aslında yok ama kartlar için böyle yapmışlar. Ne yazıyor? Orijinal seri bu da. Labubu. Kahverengi Labubu. Bu ne? Bunu yeter diğer bölümde göstermiştim size. Pardon arkadaşlar, geğirdim içimden. Belki duymamışsınızdır. Ve burada havalımız var. Çok havalı lan bu. Bir de burada bak şeyler çıkıyor, labubu var. Küçük küçük labubu şeyleri var. Ben çok göremiyorum. Çok havalı lan bu. Evet. Sonra geldik. Efsanevi. Efsanevi değil. Ama epik. Bu epik. Attık. Babamların sesi geliyor. <laughs> Duyuyorsunuzdur. Şu anda duyuyorsunuz zaten. Arkadaşlar bir tane labubu göstermeyi unutmuşuz. Evet, en değerlimiz. 200 puan. Bu ne lan? Evet, koyuyoruz.
Bir şey sesler geliyor, evet. Geldik futbola. Futbol ateşi. Golden Lega. Taş, kağıt, makas. Bakın taş, kağıt, makas yazıyor burada. Bakın taş, kağıt, makas. Anında hediye kazan. Anında hediye kazan. Bu ne? Niye yazıyorsa artık anında hediye kazan yazıyor. Sadece onu gördüm. Taş, kağıt, makas. Evet. Bilmiyorsunuz. Bilmeyenlere anlatıyorum. Bakın şimdi. Taş, kağıt, makas dedikleri bunlar. Kağıt, taş, makas, makas ve yine makas. Taş, kağıt, makas. Evet. Ve şimdi gösteriyorum size karakterlere bakın. Evet, böyle bir şey var. İsmi de Jamal Musiala neymiş? Muncelli oynuyor. Atalım. Taş. Ha, niye ses geliyor bize? <laughs> Evet. Pardon arkadaşlar. Evet. Galatasaraylı yazıyor. Evet. Bakın bu karakteri biliyorsunuz zaten. Bakın. Bunu herkes biliyor. Neymiş? Barış Alper Yılmaz. İyi oynuyor. Ama ben Beşiktaşlıyım. Tabii ki de. Ronaldo geldi. Al Nassr'da oynuyormuş Ronaldo. Al Nassr'da mı oynuyor? Ben İscanyor'da yazan da. Santos'ta oynayan bir şey Neymar. Saçını boyatmış hali. Aslında saçını boyattı ya Neymar. Biliyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar. Evet. Videonun sonuna geleceğiz. Nerede lan? Real Madrid. Mbappe. Bunu herkes tanıyor. Bütün dünya bunu tanıyor da. Fenerbahçeli biri Dusan Tadic. Evet, bunu da tanıyorsunuz. Ben tanımıyorum ama. Evet. 7. Mecidi'de oynuyormuş. Haaland. Evet. Son bir tane kartımız kaldı. Bu neymiş? Galatasaray'da Icardi, Mauro Icardi.
Maro Ronaldo. <laughs> Evet. Mauro Messi de var da yani. Bitti. Evet, bütün kartları düzenledik yeter. Şimdi kutusuna koyup videomuzu bitireceğiz. Evet, kartlarımızı gördünüz. Evet, bunu kutusuna koyduk. Kapat. Allah, bunu koyalım şimdi de. Lavabolarımızı koyuyoruz. Evet. Üçüncü bölümünü istiyorsanız 50 abone yapın. Ve bu videoya 100 like gelirse yeni labubu alıp size göstereceğim. Labubu kart alıp size göstereceğim. Yeni. Evet, artık bu labubu eski labubu artık yani. Yeni kartımıza geçeceğiz yakında. İnşallah. Sizi yalnız bırakmayacağım bu bölümde. Evet. Ablam yanımda uyuyor da o yüzden habere bakıyorum. Uyanmasın diye. İçine bak. Evet. Şimdi bunu da koyuyorum. Ve koydum. Evet, bitti. Dur. Futbol kartı. Bana bu çıksın ya. Bu niye çıkmıyor bana? Beko niye çıkmıyor yani? Beko çıksın abi. Beko da eskidi artık yani. Habire ablama bakıyorum uyanacak diye çok korkuyorum. Evet. O zaman bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız. Evet. Ve dediğim gibi 100 beğeni alırsak yeni lavabo kutusu alacağız. Yeni futbol alacağız. Ve kuzenimle çekeceğiz videoyu. Açıklamada kalan 3. bölüm gelecek. Sadece 2 gün sonra gelecek. Ve arkadaşlar, size iyi bir haberim var. 3 gün sonra bakın, 3 gün sonra sanal gözlük videoları gelecek ve kutu açılışı gelecek. Sanal gözlük kutu açılışı, sanal gözlük videoları.
İsterseniz yani tabi oyun oynamayacağız. Oyun belki oynarız sanal gözlükte. Oyun yükleyip. Evet. Evet, böyle yaptık. Siz de heyecanlısınız galiba sanal gözlükte. Yakında gelecek. Yakında. Merak etmeyin, yakında gelecek. Çok yakında. 3 gün sonra geliyor. 3 gün. Ve bir tane yani Ağustos'un 26'sında, yani 26'sı, evet 26'sında başka bir şey daha göstereceğim. Belki bir tane daha kutu açılışı yaparız. Ne dersiniz? Neyse, abone like atın unutmayın. Abone like atın. Evet, abone like atın. Yeten babam çok kötü halde. Felç olmuş yeten ve bu aralar çok kötü durumdayız. Neyse. Şimdi bunu havaya atacağım ve video bitecek. 1, 2, 3.